Aydın Göz Hastanesi'nin ortaklarından operatör doktor Harika Çevikel ile Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Profesör Doktor Mehmet Hakan Çevikel'in oğlu, Amazon Seattle ofisinde yazılım ekibinde bilgisayar mühendisi olarak çalışan Alp Çevikel, Los Angeles'ta yüksek lisans yaparken tanıştığı Hüsamettin ve İlknur Perçin'in kızı Başak Perçin ile İstanbul Adile Sultan Sarayı'nda muhteşem bir düğünle yollarını birleştirdi. Çift, Boğaz'ın doyumsuz manzarası eşliğinde kıyılan nikahla birbirlerine bir ömür için evet dedi.
Kıymetli konuklar, çiftimiz yakın bir tarihte evlenmek istediklerini beyan ettiler. Yaptığımız incelemede çiftimizin evlenmesine mani bir hal olmadığı anlaşılmış. Bugün burada siz değerli misafirleri ve kıymetli şahitlerin huzurunda nikah akitlerini gerçekleştireceğiz. Çiftimizi tanıyarak nikah akdimize başlayalım. Gelin hanım, adınız, soyadınız,
Başak Perçin,
anne adınız,
İlknur,
baba adınız,
Hüsamettin,
doğum yeriniz.
İstanbul.
Gelin hanıma güçlü bir moral alkışı istiyorum. Teşekkür ederim. Şimdi damat beyi tanıyalım. Damat bey, adınız, soyadınız,
Alp Çevikel.
anne adınız,
Harika.
baba adınız,
Hakan.
doğum yeriniz.
İzmir.
Damat beye de güçlü bir moral alkışı istiyorum. Teşekkür ederim. Sahneye davet ederken isimleri zikretmiştim. Ben tekrar takdim etmek isterim. Sayın Okan Er, hoş geldiniz. Sayın Özkan Onur, hoş geldiniz. Sayın Hüseyin Değirmendere, hoş geldiniz. Ve Sayın Rami El Said, siz de hoş geldiniz. Gelin hanım, hazırsanız zor olan soruya geldik. Hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle yanınızda duran yakışıklı, iyi bir eş ve iyi bir baba olacağı yüzünden belli olan ve adamlığın yeryüzündeki temsilcisi Alp Bey'i bir ömür boyu eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Alp Bey, Başak Hanım'ı duydunuz. Hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle yanınızda duran zarif, narin ve hiçbir iltifatın denk düşemeyeceği kadar güzel Başak Hanım'ı bir ömür boyu eş olarak kabul ettiniz mi?
Çift, nikah merasiminin ardından ilk danslarını yaptı.
Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına.
Aydın'dan çok sayıda konuğun katıldığı düğünde müzisyenlerin çaldığı şarkılarla adeta müzik ziyafeti verildi. İlerleyen saatlere kadar devam eden düğün hem çifte hem de misafirlere unutamayacakları bir gece yaşattı. Ev sahipliğini Adile Sultan Sarayı'nın yaptığı düğün, görkemli boğaz manzarasıyla da akıllarda kalacak.